Marina Batıkent Evleri, Eskişehir'in en prestijli yaşam alanı, modern mimarisi ve huzurlu yaşam alanlarıyla sizleri karşılıyor. Kapıdan adım attığınız anda geniş ve ferah koridorlar sizi modern yaşam alanlarına davet ediyor. Geniş salonlar günün yorgunluğunu atacağınız rahat bir atmosfer sunuyor. Akıllı panjur sistemi ve klima altyapısı ile her an konfor elinizin altında. Akıllı ev sistemi sayesinde tüm kontroller parmaklarınızın ucunda. Güvenlik, konfor ve teknoloji Marina Batıkent evlerinde buluşuyor. Modern ve kullanışlı mutfaklar her detayıyla işlevsellik ve estetiği bir arada sunuyor. Yüksek kaliteli mutfak dolapları, fırın, ocak, davlumbaz ve entegre bulaşık makinesiyle mükemmel bir mutfak deneyimi sizi bekliyor. Ferahlığı ve genişliğiyle dikkat çeken balkonlar, kontrollü Albert Genau cam sistemi ile 4 mevsim kullanım imkanı sunuyor. Ayrıca balkonunuzda yer alan kiler ekstra depolama alanı sağlıyor. Ferah ve kullanışlı yatak odaları, özenle tasarlanmış giyinme soyunma odası ve otel tipi çelik kasa ile kendinize ait bir dünya yaratmanızı sağlıyor. Birinci sınıf malzemelerle donatılmış geniş banyolar, yüksek kaliteli hüppe duşakabiniyle hem estetik hem de fonksiyonel bir kullanım sunuyor. Genç ve çocuk odaları, modern tasarımı ile gençler için mükemmel bir yaşam alanı sunuyor. Özel garajlar, elektrikli araç şarj altyapısı ve site genelinde bulunan jeneratör sistemi ile geleceğin ihtiyaçlarına uygun olarak tasarlandı. Tamamen doğayla iç içe, geniş peyzaj alanları ve yüzme havuzu, Marina Batıkent evlerinin ayrıcalıklarından sadece birkaçı. Şehrin merkezinde Batıkent Mahallesi'nin en prestijli noktasında konumlanan Marina Batıkent evleri hem doğaya yakın hem de şehir hayatının tam ortasında. Eskişehir'deki yeni yaşamınız Marina Batıkent evlerinde başlıyor. Sivriler insaat güvencesiyle geleceğinize yatırım yapın.